Fazla kiloyla sorunu olan bir kişi bize geldiğinde öncelikle vücut analiz cihazıyla diyetisyenimiz tarafından bir ölçüm yapılıyor. Bu ölçümde boy, kilo, vücut yağ oranları, bazal metabolizma hızı gibi ölçümler gerçekleştiriliyor. Buna göre de yapılacak tedavi yöntemi, uygulanacak e, yöntem belirleniyor. Diyelim ki on beş kilo fazlası var kişinin. Buna mide botoksu önerebiliyoruz. yirmi yirmi beş kilo fazlası var. O zaman diyoruz ki mide balonu sizde daha etkili olabilir. otuz kilo ve üzerinde bir fazlalığı varsa cerrahi yöntemleri öneriyoruz. Özellikle de tüp mide ameliyatını öneriyoruz. Eğer şeker hastalığı da varsa o zaman mide bypass, metabolik cerrahi, şeker hastalığı ameliyatı dediğimiz ameliyatları öneriyoruz. Tabii ki burada kilo kriterinin yanında vücut yağ oranları da önemli. Diyelim ki bir yetmiş boyunda bir kişi yüz on kilo ve vücudunda yağ oranı yüzde kırkın üzerinde. O zaman diyoruz ki yüksek yağ oranınız var. Sizin yüzde yirmi yirmi beş olması lazım. Ama aynı kişinin vücut yağ oranı yüzde elli beş de olabilir. Çünkü kas yapısı zayıf olabilir. O zaman diyoruz ki vermeniz gereken kilo biraz daha fazla ve ameliyattan sonraki süreçte de biraz daha sportif faaliyetlere ağırlık verin diyoruz. Yani herkese aynı tedavi uygulamıyoruz. Kişiye özel tedavi uyguluyoruz.